Varlığı bizi anlamıyorum vallahi ya. Allah bizi ıslah etsin. Allah bizi ıslah etsin. Müthiş bir coğrafya, müthiş bir doğa, müthiş bir güzellik ama ne yazık ki bu güzellikleri kirletmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Maalesef bu güzelliklerin kıymetini bilemiyoruz. Nerede yanlış yapıyoruz? Nerede hata yapıyoruz? İnsanımız neden bu kadar duyarsız? Neden bu kadar vurdum duymaz? Kendi ellerimizle bu güzelim coğrafyayı mahvediyoruz. Nasıl bir akıl tutulması yaşıyoruz? Nasıl bir psikoloji içerisindeyiz? Ben bunu anlayamıyorum. Gerçekten bir eğitimci olarak bu konuda okullarda çok ciddi eğitimler verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani matematiğin formülüne harcadığımız enerjinin binde birini şunlara harcasak.